Arkadaşlar merhaba, ben Hasan. Bugün sıralı iksir golem destesiyle oynayacağız. Destede hem golem hem pekka var. Bakalım nasıl olacak. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Destede sekiz iksirden bir iksire kadar olan tüm kartlar var. Yani sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir diye gidiyor. Rakipten başlar başlamaz golem geldi. Şanslıyız ki destemizde pekka var, cellat da var. Ben burada elimde dönmediği için pekka arkadan gecesiyle başlayıp önüne golem sıkıştırdım. Burada aşağı yukarı ikimiz de aynı hasarı yapacağız. Ama benim cellatım var. Güzel, çok ileri atmıyorum. Defansif, defansif bir cellat atalım. Burası öldü zaten. Burada ana kuleyi açmaya çalışacağım. Çok güzel. İskeletlerle hasarı önleyelim. Çok temiz bir ana kule aktivasyonu yaptık. Sol tarafta da cellatımız ve cellatımız hayatta. Oraya iksir harcaması gerekecek. O sırada da toplayıcı atacağım. Böylelikle yıldırımı varsa bile bir iksir ürettikten sonra atabilir. Cellat iki kere vurdu. Çok güzel. Golem attı ama bu sefer elimizde pekka var. Rahat bir şekilde savunacağız. Ama bunlar <laughs> hiç haberi yok şu an rakibin. <laughs> Şu an şok oldu muhtemelen. Hiç beklemiyordu böyle bir şey. Üstüne pekka yetmezmiş gibi bir de cellatımız da var. Şöyle güzel bir cellat atalım. Klonu da geldi. Golemi kaçırdık ama sadece bir kere vurabildi. Sorun yok. Oh, şu an hem iksirde öndeyiz hem de pekka artı cellatımız gidiyor. Oraya iksir harcarken ben de sol arkadan başlayacağım. Orada hemen bir çarpma. Evet, pekka gidiyor. Burada dikkatli olalım. İskeletlerle yine birazcık hasar engelliyorum. Evet, soldan golem geçici gidiyor. Sağdan da cellat artı pekka yapacağım. <laughs> Bakalım ne yapacak. Böyle bir atak görmemiştir hayatı boyunca herhalde. Bir çarpma yeniden. Evet. Şu an sağ taraf ve sol taraf ikisi de ulaştı. Rakip de maçı saldı sanırım. Burada yapacak hiçbir şey yok. Şu sahaya bakın. Güzel bir şekilde üç tacımızı aldık. Zevkli bir deste. Bir de beklenmeyen bir deste. Yani orada Pekka'm olduğumu hiç tahmin edemezdi. Bir de arkasına cellat attım. Dolayısıyla çaresiz kaldı. Gördüğünüz gibi bu desteyle yedinci galibiyete kadar geldik.
Evet, sonraki rakibimizi bulduk. Elimiz birazcık garip. Hem golem hem pekka var. Şöyle bir çarpmayla maçı başlatayım. Hayalet geldi. Acaba pekka mı? Pekka veya üç silahşör olmalı. İkisi de çok iyi eşleşmeler değil. Pekka'ymış. Toplayıcı atacağım ya burada. Şimdi arkadan sol arkadan pekka atarsam sağdan atağa kalkar. O yüzden toplayıcı daha güvenli bir seçenek gibi geldi. Şöyle hem haydutu hem Pekka'yı alalım. Hmm. İskeletlerle bir tane de olsa vuruşunu engelleyelim. Ve iki vuruşunu engelledik. Çok güzel. Sağdan geliyor rakip. Şöyle bir cellat atarsak çok hasar yemeyiz. Şu an iksir avantajımız var. Rakibin elinde pekka yok. Hayalet geldi. O hayaleti iksir avantajına dahil etmek istiyorum. Şu an savunursam o iksir avantajını kullanamazdık. Köprüye basacağım golemi. Ve çok güzel. <laughs> Rakip e, köprüde yakalamaya çalışacakmış aslında gece cadısını. Bu sayede iksir, avanta-, iksir avantajımıza biraz daha iksir avantajı kattık. Pekka ile devam ediyorum. Şu an iksiri çok az. Bakalım ne yapacak. Ve yapacak hiçbir şey yok. Evet, kuleyi aldık böylelikle. Orada iksir avantajını güzel kullandım. Yani orada savunsaydım böyle bir atak yapma şansım olmazdı. Zaten maçın ilerleyen dakikalarında da atak yapmamız daha da zorlaşırdı. Çünkü büyük büyümüz yok. Bir büyülü okçu atsa, bir de pekka atsa çok bir şey yapamıyoruz. Yani gördüğünüz gibi böyle hamleler bazen size maçı kazandırabilir. Şu an ana kuleyi açabiliriz. Şu pozisyon en iyi pozisyondur hayalet için. Güzel. Bir tane daha iksir toplayıcı atacağım. Risk almaya gerek yok. Gelsin bakalım. Hasar olarak bayağı öndeyiz. Şu an muhtemelen soldan bir atak yapmayı deneyecek. Evet, denedi. Pekka'ya gerek yok. Solu güzel tuttuk. Sağ tarafa da arkaya doğru atıyorum Pekka'yı. Çok güzel. Ve evet, o Pekka orada telef oldu. Acaba üç taşa zamanımız yeter mi? Rakibin salması lazım. Az salmayacak sanırım. Gıcık oldu herhalde. Sorun yok. Yani üç taş yapsanız da tek taşla yenseniz de sonuç olarak kazanmış sayılıyorsunuz. Güzel maçtı. Yani kötü bir eşleşme sayılırdı ama yani orada çok güzel bir hamle yaptık ve maçı lehimize çevirdik. Sonrasında da güzelce savunduk.
Evet, rakibimizin ismi Aslan. Acaba Türk mü? Bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir. Arkadan bir iskeletlerle başlayalım. Yine hayalet geldi. Umarım yine Pekka değildir. Bize toplayıcı var. Büyülü okçu. Sanırım maalesef ki yine Pekka. Burada toplayıcımı atmadım. Toplayıcımı atsaydım belki önüne Pekka Mekka atardı diyecektim. Koçbaşı geldi. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ve evet, gördüğünüz gibi ana kulemizi açtık ve çok güzel savunduk. Ve rakip kudurdu. Buradan geometri hocama da selamlar. Onu yüzüstü bırakmadım. Çok güzel bir kasırga attık ve ana kulemizi açtık. Burada toplayıcı atabilirim. Özelliğini kullandığı için o altın şövalye çok iş yapmayacak. Bu arada cellat da birazcık vurdu orada sanırım. Rakip sinirli bayağı şu an. İksir olarak avantajımız çok fazla var. Yine golemle başlayacağım. Gece cadımız elimizde. Şimdi gecesini atıyorum ama sonraki hamlemiz nasıl olacak? Normalde destek birlikleri attığı zaman onların üstüne yıldırım atmayı denerdim. Ama şu an öyle bir seçeneğimiz yok. Cellat da çok iyi olmayabilir. Pekka atacağım. Bakalım iş yapacak mı? Hmm. O büyülü okçu çok baş ağrısı olmaya başladı. Ve <laughs> yine öldüremedik. Pekka'nın arkasına sıkıştı. Burada dikkatli olmalıyız. Özellik gelir diye tutuyorum. Evet, çok güzel zamanlamayla attık. Cellat atalım. Birazcık hasar alacak gibiyiz. Ama hala öndeyiz hasarda. Sıkıntı yok. Evet, iki iksire de girdik. Arkadan bir gece cadısıyla başlayacağım. Pekka atsak nasıl olur? Çok güzel. Pekka'mızı iyi zamanlamayla attık. Arkadan attı Pekka'sını ama yine de yetişecek sanırım. Şimdi bir çekelim de artık yeter ya. <laughs> Vallahi baş ağrıtmaya başladı Büyülü Okçu'da. Gerçekten bir cevabınız yoksa Büyülü Okçu inanılmaz sinir bozucu bir kart. En, en azından yani benim kişisel görüşüme göre. Bir özellik gelecek sanırım. Dikkatli olalım. Güzel. Şu an bir Pekka daha atalım. Bakalım Pekka cellat gidiyoruz şu an. Ortaya bir Pekka gelirse tersi çekmeyi deneyebiliriz diyecektim ama güzel attı. Tamam. İksiri azken arkadan golemle başlıyorum. Bu taraftan atak yapamaz zaten.
Evet, büyülü okçuyu çok güzel çektik. Hiç vuramadı. Alev topunu da attı. Şu an iksiri çok az. Bu atakta sağlam hasar yapabiliriz. Son iksiriyle Pekka'sını attı. Arkadan bir de Pekka atacağım. Evet, cellat kuleye vuruyor. Hala vuruyor ve evet, kulenin canı ona kadar düştü. Hemen çevirelim kasırgayı ve maçı kazandık. <laughs> Yine Pekka'yı yendik. Rakip, <laughs> rakip gerçekten çok sinirlendi. Üzüldüm onun adına. Deste garip bir şekilde iş yapıyor arkadaşlar. Ben de anlamadım. Ee, açıklamaya linkini bırakırım. Siz de deneyebilirsiniz. Şu ustalığı da alalım. <laughs> İskeletlermiş. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bence bugün çok zevkli maçlar döndü. Buna benzer eğlenceli bir konsept öneriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Beğendiklerimi zaten listeye alıyorum. Onları da yavaş yavaş yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olup yanındaki zil butonunu açabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.